Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sokaklar cıvıl cıvıl, oynuyor çocuklar. Lapa lapa üstümüze yağıyor her tarafta kar. Kardan adam, kar topu, karda kayan kızaklar, bir tebessüm yüzlerde, al olmuş, kızarmış yanaklar. Doğa beyaza büründü, kirler temize döndü. Ne güzel bir dua idi, kalp günahı kar ile örttü. Allah'ım günahlarımı kar ve dolu suyu ile yıka ve beyaz elbiseyi kirden temizler gibi kalbimi hatalardan arındır. Amin.